Yepyeni dersimizden merhabalar dostlar. Evet, doksan altıncı video dersimizde cümle analizlerimize gelin birlikte bakalım. İlk cümlemiz diyor ki sınavdan sonra öğrenciler çok yoruldu. Yorulan kim? The students, öğrenciler. Peki öğrenciler ne oldu? Yoruldu. Were very tired. Bunu bu şekilde çok yorulduğu söyleyebiliriz. Peki ne zaman? After the exam, sınavdan sonra. Mektubu kağıtlar arasında buldum. Bulan kim? Ben. I. Ne yaptım? Found. Buldum. Peki neyi buldum? The letter. Mektubu buldum. Nerede buldum? Amongst. Among ifadesi veya amongst ifadesi ikisi de kullanılabilecek olan bir ifade arkadaşlar. Bu biraz daha advanced bir ifade. Bunu da duyabilirsiniz. Aynı anlama gelir among'la. Yani kağıtları arasında anlamını e, verir. Evet. Sana bir mektup var diyor. Evet. There is a letter for you. Şimdi bakın burada önemli olan şey, biz Türkçe'de sana bir mektup var şeklinde söyledik bunu. Fakat İngilizce'de bu tarzdaki bir ifadede e, for ifadesini kullanmalıyız. Yani there is a letter for you, yani senin için bir mektup var tarzında kullanmalıyız. Bir nevi buradaki o sana anlamında e, ki o a'yı e, veren ifade buradaki e, ifade o arkadaşlar. For e, ifadesi. Onu her zaman yanında tutmak istiyordu. Tutmak isteyen kim? O, he. Peki o ne istiyordu? Wanted, isterdi, istemekteydi, istiyordu. Neyi? Tutmayı, to keep. Peki ee, neyi tutmayı yani? Onu her zaman yanında tutmayı istiyordu. Evet, to keep her, bir kere onu tutmayı dedik. Nasıl tutacak? Yanında, close, yani yakınında e, anlamında. Peki e, kimin yanında? Kendi yanında, yani by him. He wanted to keep her close by him. Evet. Yani burada onun yakınını kastediyor. Yani kendi yakınında, buradaki he ile him aynı kişi, kendi yakınında onu tutmak istiyordu anlamını verdi arkadaşlar. Evet, sıcaklık dün sıfırın altında on dereceydi dedik bakın. Tamam, on dereceydi. Derece olan şey ne? Sıcaklık. The temperature subjectimiz bu. Neydi temperature? Yani sıcaklık neydi? on derece. Was ten degrees. Peki sıfırın altında diyor. Below zero. Burada below ifadesini kullanabiliyoruz bu şekildeki e, sayı rakamlarda aşağıyı kastederken, altı kastederken below ifadesini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ne zaman sorusuna da yesterday cevap veriyor. Film saat on birden önce sona erdi dedi bakın. Tamam, sona eren ne? The movie, film. Ne oldu filme? Ended, sona erdi. Peki ne zaman? on birden önce, before eleven.
Otel havaalanına yakın dedik bakın. Ee, tamam. The hotel, hotel is near the airport. Near yanında, yakınında anlamını veriyor. Bu yönüyle otel havaalanına yakın diye bunu cümleyi çevirebiliriz. Rüzgar kuzeyden geliyor. Evet, gelen ne? The wind. The wind is coming geliyor. Nereden? Den dan anlamını verecek ifade ne bizde? From ifadesi. From the north dedik bakın, kuzeyden. Kardeşim alışveriş merkezine gitmeyi gerçekten çok seviyor. Seven kim? Kardeşim, my brother. My brother nasıl seviyor? Gerçekten seviyor. Really loves. Peki neyi? To go, gitmeyi seviyor. Nereye? To the mall, alışveriş merkezine. Oradaki o yönelme anlamındaki E A'yı buradaki to ifadesi kattı. Kapı açıldı ve odaya bir hemşire girdi. Açılan ne? Kapı, the door. Ne oldu? Opened, açıldı. Ve cümleyi bağlıyoruz. Ee, odaya giren kim? Nurse. Yani bir hemşire. Ne yaptı? Odaya girdi. Came into the room. Into bir şeyin içine doğru anlamını verir. Yani odanın içine doğru, onu kastedecek şekilde biz bunu odaya doğru e, şeklinde çeviririz veya odaya şeklinde çeviririz. Evet değerli dostlar, böylelikle bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.